Selam YouTube, bu video Selam YouTube, videoya hoş geldiniz. Bu videoyla Berke ile beraber C S G O yoldaş atacağız. Hangi haritalardayız?
Merhaba. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin Berke. üç saattir, <laughs> on beş saattir bilgisayarla oynamıyormuşuz gibi selamlaşalım.
Bir sürü haritalardayız. <laughs>
Ben de bayağıdır C S oynamıyorum ama.
E nereye gitsem satın alma bölgesinden çıktın diyor.
E yoldaştayız çünkü.
Ne alaka oğlum, bir silah alayım la.
Silah alıyorsun da oradan base'den alacaksın oğlum silahı.
İşte base'i bulamadım.
Oy ne vurdum la elemanı. Base'imi bulamadın. Başladığımız yer.
Ben adama spam kill atıyorum la. Çok eğlenceli.
Bu adam da bundan zevk keyif alıyor ya.
Bu adamlar kötü ya.
Hadi o zaman.
Biz bu adamların sırtına bineriz. Ben sana <laughs> söyleyeyim.
Ben bu adamların belini bükeriz gibi geliyor bana.
<laughs> Ben çekişi yaptım.
Ben zırh aldım.
Ben çekişi yaptım.
Hasiktir.
Lan dur, yanlış attık. Onu ver bana.
Onu ver, aldım ben.
Ha biri şurada.
Aha biri de burada. Geldi yakında. Öteki nerede? Amını. Silah yok mu bunun?
Oo yetmiş iki vurdum. Çok low, çok low. Oğlum vursun adama.
Ananı sikeyim.
Ben seksen vurdum.
Ben niye vurmadım hiç?
Allah Allah, ne bileyim. Bu Deagle niye iki vuruşta öldürmüyor ya? Bu saçma sapan bir şey olmuş.
İzle o zaman nasıl oynanır. Bani izle. Ananı.
Kanka vur adama ya.
Vurdum oğlum ben o adama.
elli vurdum ben.
Yat.
Helal.
Bir daha çık.
Helal.
Ne vurdum la? Bunu.
O iyiydi, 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 iyiydi.
İyi iyi iyi, bayağı iyi bayağı bayağı.
İyiydi, iyiydi, iyiydi.
İyi iyi iyi.
Bana Deagle atsana, sen keleş oyna.
Nasılsın? Keleş yok ki bende. Aa bu var.
Tamam o zaman boşver.
Bir Q flash da yukarıdan attım ben. Ha dip dipte mi la? Aha burada. Oha, elli sekiz vurdum. Yukarıdan atlayana.
S C oynuyor ya bir de ya. Neyse şimdi aldık, şimdi aldık.
Belki bu adamlar bizi tokatlayacak gibi geldi bana.
Hiçbir şey olmaz.
Hiç kötü düşünme. Kötü düşünmemek lazım bu oyunda.
Canını sıkma. Kanka bu adam çok fena taktik biliyor. One way atmış. Ha, oradaydı.
Bunların one way'leri bana işlemez.
Helal. Helal.
Nereden atmış oğlum one way'i?
Ne bileyim ben ona böyle yazacaksın ki sinirlensin.
Ne yazacaksın? Dog.
Dog yazacaksın.
<laughs> Ananı s-
Ya yeteneksiz ya. A W P almış kanka, nasıl gireceğiz şimdi?
Ananı yaptı. Smoke atacağız.
İzleyin. Tamam.
Ondan sonra ona şöyle bir taktik yapacağız.
Ne taktiği?
Ha böyle. Gel. Peşle.
Peşleyeyim.
Şöyle bir granit atarsın. Öyle değil ama.
Ha böyle mi?
Yakınında bir molly. Atlayacağız ikimiz birden, tamam mı?
Tamam. Ne zaman?
Gel.
Adam arkada ki zaten. Helal.
Siktir.
Helal. Oy sen bu oyunu çözmüşsün ha.
Yat. İzle. Almıyor bunu.
Bana bir A K atsana.
Nasıl?
La sen nesin ya böyle?
Oğlum ben C S ben bitirdim ama bu oyunu ya. Nerede la o?
Şurada.
Amınıyım. Nerede oğlum bu? La la la.
Oğlum nasıl oraya geçti o? Uçtu mu lan oraya?
Ben de anlamadım ki.
Kanka adamı biz nasıl görmüyoruz la ikimiz o zaman geçerken?
Ben öbür taraftan dolandıydım. Sen nasıl öyle oldu?
Ne bileyim. Belki ikimiz de buradan gidelim. Duydu ya.
Duyduysa hoş ama. Oha ananı sikeyim. La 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 götüm yandı. Ananı.
Beni görmedi bile adam ya.
elli iki vurdum. Neyse sıkıntı panik endişe yok. Savunmada alacağız.
<laughs> İnşallah.
Tabii ki de. Ben yanıcıyı aldım direkt. Belki az adam vur la.
La o, ne, adamlar bana şans vermiyor ki.
Pencereden atlamış olabilirler mi? Olamaz la orospu. Kaç vurdu?
Kanka doksan yedi, doksan yedi kanka inanılmaz oyun. yedi vuruş ya.
<laughs> Bu da C S'de böyle bir oyun.
Adam da bana iki tane vurdu diye kanka. Bu çok kötü oyun oğlum bu oyun ya.
Deagle Show'u izle o zaman. Pencereye dikkat et.
Oran nereye?
Ya yukarıdan atlıyoruz ya amına koyayım oraya.
Evet adam gelmiş bile kanka.
Am Vurmuyorsun ki. Ya sik.
Kanka bu oyun çok kötü ya.
Belki kaybediyoruz kaybediyoruz.
Ha vuramıyorum çünkü ben.
Smoke atacağım. Ben de unutmuşum.
Ben şurada bekliyorum ya.
Timingleri unutmuşum ya hep. Ya onu nasıl çaldın am? Aha orada.
Gösterme gösterme la, bomba bizde, bomba bizde.
Görsettim. on bir yedi.
Adama şöyle bir şey yapsam
Yemez gibi geldi bana. Ses verdin.
artık yemez.
<laughs>
Çok korkuyorum.
Kurmasını bekle.
Tamam da bu adam nerede?
Bilmiyorum. Aha orada bak. Helal lan. Al A K'yi al.
Tamam şimdi geri dönüşümüz. İstiyor musun? Sana alayım. Alabiliyor musun sen?
Aldım aldım. Yarım şey aldım.
Emin misin?
Tabi tabi. Yürü.
Hı hı, tamam. Kanka nasıl la? Sıfır vuruyorum la. Helalsin sen.
Ne var la onda silah?
Senin anan elli dört.
Kaç vurdun ya? Of, diğeri bana bir tane vurdu ya, bu oyun bozuk oğlum.
Çok küfür ettik. Bunları biplemek çok zor olacak ya.
<laughs> Evet, benim ellerim çok soğuk ya.
<laughs> Biplemeyeceğim o yüzden. Patladı. Ya sik. Diğeri de oradaydı.
Aha o sen parayı kırdın.
altmış. Bir el daha, bir el daha, bu sayılmaz.
Kanka yani ya gibi oyun bu arada ya. Ha, Inferno bildiğimiz map yani.
Inferno yalnız benim harita ha. Sen cobblestone'u bilmiyor musun?
C S çok kötü oyun.
Ben ne diyorum, bu ne diyor ya?
Ayakların çok iyi. <laughs>
Bayılıyorum ayaklarına. Oo, bu adam hile.
Kanka bunlar hile ama koyun bu Etsuba mı ne bu? O çocuğun anasını s**.
Bu adam hile. Bir deagle ver ya, deagle ver ha. Deagle iyi oldu, deagle aldı. Gördün mü One Tap'i? Gibi geliyor bana.
Bu adamlar bizim götümüze basacak <laughs> ben sana söyleyeyim.
İzle izle. Hiçbir şey yapamazlar. Su, bir tane şey aldım.
Şu ev açık mıydı? Ev açık mıydı? Ev açık mı?
Açık. Smoke attım oraya, ölme.
Geliyor adam.
Gelmemesi lazım. Oha, tabap niye ben caps lock'a bastım a**ayım ya? Az canı var, az canı var. Sensin. Diğeri de içeride bak, sağ dibe vurmuş olabilir. Sensin, sensin. Tara. İki mermim var. Flash attı, ne yapıyorsun?
Kanka nasıl az canı var? Orada yetmiş vurdum ya ya.
<laughs> Diğerinin az canı vardı oğlum. yirmi üç vurmuşum. <laughs> Nasıl? İyi mi?
Çok iyi, çok iyi. Ben ondan ne reload attım ne bir şey attım a** koyayım ya.
Siktir, yalan konuşma.
Yemin ediyorum sana.
Bu nasıl bir flash?
Kafana yedim bir tane, haberin olsun.
Oha oha.
Bu fena iyi hile ya.
Hileyi nereden almış sor bakayım.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Ananı. Biri evde, yukarıda, pencerede. Aha bak gördün. Sensin.
Bunun silahı yok mu?
Var. Deagle daha iyi ondaki. Yanıcım var. Yanıcıyı kullan, para boşa gitmesin. Aha headshot yedi. Refleksler bitmiş senin ya. Kaç vurmuşsun ona ya?
otuz beş. <laughs>
İyi headshot atmışsın la.
Headshot mı ki o?
Ne bileyim, kafası sekti.
Anasını amı sekti.
Niye ağlıyorsun ya?
Ya ne bileyim kanka, oyun çok değişik ya. Adamları vuramıyoruz bile oğlum. Adam gelen adamlara baksana. Adamlar götümüzden sert sert pompa. <laughs>
<laughs>
Ha geliyor short.
Ananı sikeyim. Yanıyor götüm yandı am. <laughs> Ben aldım ben aldım.
Ha, ben dönene kadar adam nasıl bu kadar hızlı refleks verebiliyor ya? Bunlar bizi aşan adamlar.
Adamlar iyi oynuyor.
Bunlar bizi çok aşan adamlar demek.
Bunlar bizi açtılar harbiden. Ben o yüzden şöyle bir taktik yapacağım onlara.
Neyse. <laughs> Amasya usulü mü yapacaksın? Bekle adamlar gelsin, pompalayalım ondan sonra.
Arkamdan geldi, vursana amınız.
Kanka sen de benim arkamdakini vursana o zaman amına koyayım.
Oğlum benim önüm burası.
seksen beş vurdum ben buna.
Ben senin önündekini vurdum oğlum, şuradan geleni.
Lan git, nerede? Buradan gelen nasıl vurdun?
Buradan geleni Buradan geleni öldürdüm ben.
E ben de buna seksen beş vurdum.
E ölmemiş. Ya bu nasıl bir savunma, seksen beş vurdum ne amına koyayım ya.
Tamam ölmedi. E tamam senin oradaki adam beni öldürdü zaten oğlum, sen amına koyayım sen vurana kadar.
Siktir git, nasıl öldürdü? Diğer adam öldürdü seni.
Yemin ediyorum sana.
Diğer adam öldürdü seni.
Bu, bu bana headshot attı, benim iki canım kaldı.
Yakında. Buradan yakından gelen öldürdü seni.
Tamam ama bu arkadaki headshot attı, benim iki canım kaldı.
Tamam, onu ölmemen lazım.
Aynen kanka.
Böyle bir pozisyon da yok amına.
<laughs>
Arkamdan gelip beni vurursa sana sert sert pompalarım. Ananı s**.
Direkt atladı, bir tane vurdu la.
Bu adamlar bu oyunu bırakmamışlar.
Fatih çok.
En iyiler, en iyiler. Oyun son üç yüz elli oyuncu içerisinde bunlar. beş yüz kişi de üç yüz elliye girmişler.
<laughs>
C S oynayan aldı mı başka? Başka yok diye biliyorum ben ama.
Yok vallahi bir bunlar var amına koyayım. Fatih kırk vurdum. Helal. Koş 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 koş. Keleş al.
Götünde patladı. Atayım mı sana?
Zırhın var mı?
Var.
Tamam.
Ay amına koyayım.
Ya ananı bacını s**. Lan adama, adama sıkacaksın adama.
Senin ananı yirmi altı vurmuşum ya. <laughs> Berke.
Ben de yirmi bir vurdum ya. Heh.
Nasıl alacağız la biz bu maçı?
Kanka alamayacağız. Adamlar çok iyi oğlum. Böyle bir oynama yok ki. Bu şans yok ki oğlum. Adam öyle bir flik flik atıyor ki yani yok. Kaç saati var? iki bin yedi yüz kanka birinin. on bin, on bin.
Hayatsız amına koyayım. Senin silah gibi ananı
Kaç vurdun adama? Sıfır mı vurdun?
yedi hit yetmiş vurdum amına koyayım. <laughs> Bu, bu el al çeviriyoruz.
Aa.
Şaka yaptım gaza gel diye.
Ya amına koyayım ben seni.
Ben başlıyorum o zaman ciddi oynamaya.
<laughs> Hiç.
Ne oldu? <laughs> Gülme. <laughs> Gülme gülme. Bu sumo herkes bilmiyor. Ha geldi yakına. Amını siktimin oğlu.
Çünkü bir işe yaramıyor.
Ha yakında. Frenzisi var. Solda da var. Arkandan geldi, atladı. Solda, arka arka. Sensin. Nasıl duymadın oğlum onu? Bu adam taşıyor ya.
Adım bende çok kısık çünkü. Amına sokayım, bir şey atma artık ya. Helal lan, bu adam açıldı açıldı. Fatih açıldı açıldı.
Avans mı veriyorlar bize?
Bana da öyle geliyor ya. Şimdi bir anda iki tane pompalayacaklar gibi.
<laughs> Sert sert pompalayacaklar bize.
La bizim önümüzü niye kapatıyorsun?
Flash attım. seksen bir vurmuşum ona. Yakındakine. Sensin. La la la. Silah elin, silah elinde olsa sen onu öldürürdün.
Vuramadım ki. Aynen kanka aynen. Bu zamana kadar yap. <laughs>
<laughs> Ananı. Orospu. Berke, biz bu oyunu daha fazla oynamayalım.
X'te.
Bu video da burada bitsin. Evet, yorumlarını alalım.
<laughs> Bu oyunu siliyorum.
Bu video da burada bitsin.